Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Age of History ikide e, Timur İmparatorluğu ile güçlenme serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup videoları like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız en son arkadaşlar Memlüklerle büyük savaşa girmiştik. Hicaz'ı özgür bırakmıştık şu şekilde. Bu bölümde arkadaşlar Hicaz'ı Hicaz'ı bağımsız yap arkadaşlar, Hicaz'a saldıracağız. E, şu anda sınıra ben bir dört yüz bin ordu koydum arkadaşlar. Video başlamadan önce bayağı bir ordu bastım. Yine de enflasyon yemeye devam ediyorduk. Onu biraz önlemiş oldum. yirminci sırada biraz güçlü. E, benimle herhangi bir sınırı var mı? Şu anlık yoktur. İnşallah çıkarma falan atmaz. E, o zaman çok uzatmadan ben diyorum ki Ming ile ilişkimiz bayağı kötüydü arkadaşlar. Çünkü şu gerizeklerle ilişkim geliştiği için
Oo, çok kritik.
bunlar benimle ilişkilerini geliştiriyor. Benim Ming'le ilişkim azalıyor. Tamam, biraz iyi oldu. Ee, işte Hicaz'ı bu bölüm biraz özgür bırakalım hatta. Bağımsızlık ilan et. Eder misin bilmem artık. Etmedi. Kabul etmedi. Biraz bir para verelim. Şu kadar. Yine etmedi. Hmm. Evet arkadaşlar, bir şekilde yapmayı başardık. Şu anda gidiyoruz. Hatta ben geride biraz ordu bırakacağım. Ne olur ne olmaz diye. Eee... Evet arkadaşlar, yani ne, Hicaz'ı almaya başladık ama arkadan şu devlet bana saldırdığı için şu anda biraz sıkıntıdayım. Hiç de sıkıntıda değilim aslında, güçlü bir devlet de değil. Sadece biraz ordu basacağım sınırlara. Hatta şuradan asker almadan yapalım. Şöyle ben direkt sana saldırayım. Evet arkadaşlar, oraya biraz ordu bastım, gönderdim. Hatta biraz daha gönderelim. Şimdi Hicaz'da barışımızı yapalım. Nasıl bir barış yapacağız? Evet arkadaşlar, barışımızı yaptık. Hatta şu devletle de barışımızı yaptık, çok güzel. Şimdi sıradaki hedef arkadaşlar bunu alacağız. Yani yani mecbur bunu alacağız. Çünkü ben sinirlendirdi. Bir pezevenktir kendisi.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Benim topraklarıma saldırarak büyük bir hata yaptı ve şu anda o hatanın bedelini ödeyecek. İlk başta asimile yapalım, <laughs> isyancılar bize bedeli öğretmesinler. Tamamdır arkadaşlar, hatta ben biraz daha araştırma yapacağım. Maksat enflasyondan kurtulalım. Evet arkadaşlar, şu devlete hemen savaş ilan edip bunu alıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da almayı başardık. Hemen hızlı bir şekilde barış yapalım. Eğer arkadaşlar uzun süre barış yapmazsanız ee, diğer devletler size savaş açıyor. Yani bakıyorlar siz savaştasınız, sizi de arkadan saldırıp almaya çalışıyorlar. O yüzden savaşı çok uzatmama gerek. Şu anda açılmış oldu. Macaristan gördüm bir ben, yani bir sıkıntıdayım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Fizan. Fizan sıkıntı değil. Macaristan Krallığı. O biraz sıkıntı. Macaristan. Oğlum Macaristan neymiş lan? Aragon. Çok sıkıntı. Yok, sıkıntı değilmiş. Bu kim? Kırım. Kırım sıkıntı değil. Şu anda bana koalisyon oluşturdular. İmeret. Ulan bunlar güçsüzlermiş zaten. Bir saniye. Fizan'dan biraz tedirginleştim. Tamam, Fizan bir toprağımı aldı anasını satayım. Neyse, Fizan tekrardan ben alırım, sıkıntı yok. Benimle düşman olan devletleri yok etmem gerekiyor. Safevi diyecek. Zaten bu bölüm muhtemelen final yapacağım. Safevi alarak. Şimdi arkadaşlar etrafta küçük devletleri at, ultimatum göndererek almam gerekiyor ki bana sıkıntı çıkarmasınlar. Evet arkadaşlar, sınırlara şöyle bir ordular dizdim. Ee, eski taktiğim olan e, bir vassal serbest bıraktım arkadaşlar. O vassal ile yani bir şeyler yapacağım ben. Siz çok yapmayın. O vassal ile arkadaşlar saldıracağım. Evet, şimdi hedefimiz arkadaşlar Safevi. Zaten belli oluyor yani Safevi oldu hedefimizin ama şöyle şuraya da bir otuz gönderelim. Evet arkadaşlar, büyük bir savaş bizi bekliyor. Bu arada Portekiz gitti muhtemelen. Portekiz'de savaşıyorlardı bunlar. Bu şimdi almış. Ben şimdi buna ticaret etsem mesela daha toprak elindeyken. Bana şunu ver desem. Ben sana bir milyon altın vermedi. Ee, bir daha yapsam. Toprak senin bile değil lan, yerleştin mi? Hayır, yerleşmedin. Daha savaşta herhalde Portekiz'de. Portekiz şu anda burada, yani sadece burada kaldı. on yedi toprağı var. Baksanıza bütün dünyayla savaşta şunlarla. Avusturya zaten bu kadar. Avusturya ile ittifak kurma peşindeyim ben bu arada. Evet, şimdi çok uzatmadan savaşımızı başlattım. Hatta bunu ben şey yapayım. Evet arkadaşlar, Safevi ittifaktan kovduk, artık ittifakımız değil. Savaş ilan ettik.
İşte şimdi sıçtınız.
Bakalım inşallah alabiliriz. Anan üstten geliyor, üstü unuttuk. Sıkıntı yok, oraya ben bir ordu gönderirim. Lan nereye gidiyorsun bir saniye ya. Hemen biz şu ordular ile içeriye dalmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, Safevi sonunda aldık büyük bir çaba sonrasında. Komple alabiliyorsak gerçekten çok güzel olacak ve komple alabiliyoruz sonunda. Sonunda. Vay anasını satayım lan.
İşte bu!
Evet arkadaşlar, Safevi komple aldık. Evet arkadaşlar, Safevi komple aldık. Timur İmparatorluğunu kurduk. Oyunun birincisi olamadık ama zaten de olmamız imkansız anasını satayım. Oyunun ikincisiyiz. Ming'e geçtik. Yani bütün dünyayı nerede? Moğol, ol Moğol olduk anasını satayım bildiğiniz. E, Moğol'dan biraz daha ilerisi olabilir. Hatta oyunun birincisi olmak için şöyle bir şey yapabiliriz. Hile gibi bir şey yani. Şunda büyük devletler birbirine saldırı. Zaten finale geldik anasını satayım. Şunları birbirine girdirelim. Evet arkadaşlar, şu anda bütün dünya birbirine girmiş bulunmaktadır. Osmanlı tekrardan kuruldu. Ee, yani bayağı bir şeyler oluyor şu anda. Evet, Avusturya artık gitti arkadaşlar. Hasta gitme, tekrardan yükseliyor. Çok garip şeyler oluyor. Ben bari almışken tam alayım, şunları da alayım. Evet arkadaşlar, komple aldık e, Timur'un eski topraklarını, fazlasını bile aldık. Osmanlı burada. Evet, Osmanlı burada, hatta ittifak kuralım diyeceğim de savaşta şu anda. Evet arkadaşlar, sonunda şu birincilik sırasını da gördük. Bu da güzel oldu bizim için. Şu anda ilerlesem ne olacak? E, Avusturya tekrar eski topraklarını falan alıyor ama artık geri toparlayamaz kendisini. Evet arkadaşlar, bu serimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben gerçekten <laughs> çok yoruldum ve güzel oldu bence. Ee, Timur'u kurduk bu serimizde. Kurduk gibi yani. Ee, kurduk yani, fazlasını bile kurduk. Ee, arkadaşlar kanala abone olup videoları like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde artık hangi devlet döneceğimi siz söylersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.